Şuna klavye delikanlısı bakın. Bu kabıma antibakteriyeldir. Ee, buna mana bulmuş. Bunun bir hikayesi var. Size ufacık söyleyeyim. dört beş yaşında bir delikanlı geliyor. Bana diyor ki Haluk dede ben bu kapla pilav istiyorum. Ya bu kadar güzel bir şey olur mu? Sen kalkıyorsun devletimizin T S'ye vermiş olduğu şeylere e, tükaka diyorsun. Olmaz be kardeşim, lütfen böyle şeylerden uzak duralım. Yarım tavukluğunuz tekrar efendim. Afiyet olsun. Yarım tavuklu. He, biz ona yarım diyoruz. Biz ona yarım diyoruz. Bu tabakları bu şekilde öğrencileri doyursun diye böyle biraz e, şey yapıyorum. Abartılı yapayım ki çocuklarımız bu vatana hayırlı insanlar olsunlar inşallah. Burada karınları doysun. Babacığım benim. Afiyet olsun.
Tezgahta başka ne var? Karışık dediğimizde neler ekleyebiliyorsun? Şöyle bakabilir miyiz?
Şimdi karışık dediğimizde pilavımızı veriyoruz. Diyorsunuz ki karışık. Tavuk, ciğer, patates. Her türlü diyoruz bana. İsterse kuru fasulyemizden de veriyoruz. Bunların hepsini kendi mutfağımda imal ediyorum. Çok şükürler olsun. Ustalarımla beraber ee, her şeyi burada kendim taze çıkıyorum. Benim burada en büyük özelliğim her şey taze. Her zaman ben buraya tezgahıma azar azar koyarım ama taze. Her şeyim taze, orijinal. Allah'a çok şükürler olsun.
Zaten yavaş yavaş başlıyor. Müşterimiz de gelmeye başladı. Pilavı bitireceğiz. Birazdan yenisi eklenecek. Bittikçe ekleniyor burada.
Evet. Buyurun çocuklar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ye- yemek pilavını dolduruyorum. Aynur Hanım bir tane mi efendim? Yemek pilavı yanına.
Bu yemeğe gidiyor.
Yarım tavuklu efendim. Yarım tavuklu efendim. Afiyet olsun. He. Babaya yemek pilavı verelim. Kuru fasulye ister misin üzerine? Yok. Ben ikram ediyorum.
Az bir şey olsun.
Hadi. Benim dedelerimizin ananevi geleneksel şeyini. Allah razı olsun babacığım benim.
Haluk
Gençlere, gençlere bu fasulye şeyini, kültürünü öğretmeye uğraşıyorum.
Haluk Baba sen yoğunsun, seni daha fazla meşgul etmeyelim. Allah senden razı olsun. Hayırlı işlerin olsun.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah yeniden görüşürüz.
Ra- Rabbim size de güzel günler, güzel çekimler, güzel işler nasip eylesin. Çok teşekkür ederim.
Amin. Amin. Hayırlı işlerin olsun.
Ayakların dert görmesin. Bursa'ya selamlar.
Ve aleyküm selam.
Özellikle Bursa Rumeli Pilavcısına, hemşerime çok selam söylüyorum, saygılar sunuyorum.